Türkiye Enerji Sanayi ve Madencilik Kolu Kamu Çalışanları Sendikası Orta Karadeniz Şube Başkanı Şuayip Deniz Demir şöyle konuştu.
Başlattığı bir uygulamayla bir aylık süre zarfında çalışan personelin günlük yaptıkları işleri bir çizelgeye yazmalarını istemiştir. Şubemiz bu uygulamanın bir aylık geçici süreyle yapılan bir uygulama olduğunu düşünerek biz bu uygulamaya herhangi bir ses çıkartmadık. Üyelerimiz de bu uygulamaya esas olarak günlük yaptıkları işleri tablolara yazıp ilgililere teslim ettiler. Ancak 4 Ağustos itibarıyla gelen genel müdürlük yazısında Personel İş Takip Sistemi adında bir program kurulduğu belirtilerek günlük yapılan işlerin bu sisteme girilmesi her personelden istenmiştir.
Uygulamayla çalışanların ve idarecilerin rencide olabileceğini ifade eden Demir şunları söyledi.
Ya da yapmayan. Üretilen projelere bakıldığı zaman projelerde kimlerin imzası var, kim bu projelerde çalışmış anlaşılabilecektir. Bu uygulamayla çalışanlar ve idareciler aslında rencide edilmiş olmaktadır. Bir proje mühendisi iş mi takip edecektir yoksa elindeki çetelede ne iş yaptığını mı yazacaktır, çetele mi tutacaktır? Bu yapılanın devlet ciddiyetiyle bağdaştığını düşünmüyoruz.